Şimdi sizlere topla çarpım formülünü göstermek istiyorum. Ee, bu formülü şu şekilde düşünebilirsiniz. Önce verilerinizi çarpıyor, sonra topluyor şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir başlık atalım. Ee, topla çarpım diyelim arkadaşlar. Ee, burada şöyle yapacağız. Eşittir diyorum arkadaşlar. Topla çarpım dedim ve şimdi formülün içerisinde çıktım. Tekrar yapalım. Topla çarpım dedim arkadaşlar. Aşağı yön ok tuşuyla formülün içerisine geldim. Ee, formülün içerisine geldim ve tab tuşuna bastım. Formülün içerisine girdim. Burada dizi biri soruyor arkadaşlar. Dizi biri ben burayı seçiyorum. Noktalı virgül dedim. Dizi ikiyi seçiyorum. Daha sonrasında parantezi kapatıyorum ve gördüğünüz gibi burada çarpma işlemini yaptı. Daha sonra toplama işlemini yaptı arkadaşlar. Ee, burada e, farklı bir şekilde bunları da yine kontrol edebiliriz. Şu şekilde yapalım. Buradaki adeti e, ve birim fiyatı çarpıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sonuç çıktı. Ee, bunları diğer hücreleri de uyguluyorum. Daha sonrasında buna otomatik toplam ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki değerlerin toplamı aynı çıktı. Yani birden fazla işlemi yapmak yerine topla çarpımla siz iki işlemi aynı anda yapabilirsiniz. Yani biz bu formülle ne yaptık? Önce bu değerleri çarptık, sonra topladık ve aynı sonucu bulduk arkadaşlar. Bunu tek formülle yapabilirsiniz. Tekrar yapıyorum size bir pekiştirme olması adına arkadaşlar. Eşittir diyorum. Topla topla diyorum. Ee, topla çarpım diyorum. Buradan gördüğünüz gibi tab tuşuna basarak formülün içerisine giriyorum. Dizi biri soruyor. Yani ilk olarak hangi sütun diyor. Ben burayı diyorum arkadaşlar. Noktalı virgül diyorum. Sonra dizi iki diyorum. Ee, daha sonrasında arkadaşlar parantezi kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi sonucu veriyor arkadaşlar. Bunları siz de verilerinizde uygulayabilirsiniz.